Şekerparelerimiz iftara hazır. Buyurun tarife geçelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şekerpare yapacağım. Önce şerbetinden başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. 4 su bardağı şekerimizi tencereme alıyorum. 4,5 su bardağı suyumu ilave ediyorum. Ocağımı yakıyorum. Şerbetimizi biraz karıştıralım, dibine şeker tutmaz. Kaynaya dursun. Kaynadıktan sonra 20 dakika kaynatıyorum. Tam geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar şerbetini ocağa koydum. Kaynadığı yerde hamuruna başlıyorum. Yumurtamız. Bir paket teremyağ erittim. Erimiş olarak koyuyorum. Şekerini ilave ediyorum. Biraz karıştıralım. Özleştirelim yumurtasını, şekerini. İrmiğimizi koyuyorum. Malzemeleri açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakarsınız arkadaşlar. Unumuzu ilave ediyorum. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Onun için kontrollü koymamız lazım. Bir paket vanilyamızı koyuyorum. Kabartma tozumuz bir paket. Ununuza göre değişiyor bunun şeysi. Bunu ölçmeyeceğim. Yumurtanın büyüklüğüne göre, onun kalitesine göre değişiyor. Onun için cıvıklığına dikkat edelim. Bir su bardağı ince kıyılmış cevizimizi ilave ediyorum arkadaşlar.
Cıvıklığı böyle olacak arkadaşlar. Çok güzel tatlı oluyor ve kolay. Tatlımız hafif, iftar soframıza yakışan bir tatlı oluyor. Yapmanızı, denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Kıvamı bu cıvıklıkta olacak. Fındık koymayabilirsiniz. Yani parmak böyle basabilirsiniz. Çok büyük yapmayın. Kabaracak. Şeklini istediğiniz şekilde verebilirsiniz. Hamurlarımızın hepsini aynı şekilde verelim. Görüşürüz. Sonuncuyu da yaptım. Bu ölçüden tam bir tepsi çıktı arkadaşlar. 24 tane. Fırınımda ısınıyor 175 dereceye. Şerbetimiz oldu. Bir 5 dakika, 15 dakika kaynadı arkadaşlar. Bir 5 dakika daha kaynayıp altını kapatacağım. Az limon sıktım. Limon tuzu atmıyorum. Limon sıkıyorum. Soğuduktan sonra sıcak tatlımızın üzerine dökeceğiz. Arkadaşlar tatlılarıma şeklimi verdim. Hazır. 175 derece ısınan fırınıma gönderiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, fırınımı kapatıyorum. Benim fırınımda yarım saatte pişti. Sizler fırınınızın derecesine, pişirmesine bağlı. Borcama alıyorum. Burada şerbetleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şerbetim soğudu. Tatlılarım da biraz fırından çıktı. 5 dakika dinlendirdim. Bismillahirrahmanirrahim. Şerbetliyorum. Şerbetimin hepsini içine döktüm arkadaşlar.
Harika oldu. Çok güzel oldu. Soğuyunca servis edeceğim. Tatlılarımız şerbetini çekti arkadaşlar. Size sunumuna şöyle koyayım. Bakar mısınız? İçi de harika pişmiş. Şerbetini çekti. Çok güzel oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Hayırlı iftarlar diliyorum. Şimdiden deneyecek olanlara kolay gelsin. Çok güzel bir hafif tatlı oldu. Yapmanızı tavsiye ederim. Abone değilseniz abone olmanızı istiyorum. Like atın. Hayırlı akşamlar.